Biz hazırlandık. Şirince'ye gidiyoruz bu sefer. Çok heyecanlıyım çünkü bayağı herkes orayı övüyor. Dün de tercihler açıklandı. Onun hakkında da zaten bir tane video çekeceğim. Hmm, şuna bakın. Buralar çok güzel bakın. Ay beni burada çeker misiniz? Çekeriz. Çok güzel.
Burası çok sesli olduğu için sesi kapatmak zorunda kaldım. Çünkü arkada bangır bangır şarkı çalıyordu.
Ay ne oluyor, ne oluyor? Niye böyle? Bir şey söyleyeceğim. Bunlar, bunlar ne? Bunlara ihtiyacım var. Çok güzel şeyler var.
O kadar çok bir şeylere bakma büyüsüne kapılmışım ki ortamın sesini fark etmemişim.
Ve bir şey söyleyeyim mi? Her yerde böyle tütsüler yanıyor. Ve burası çok güzel kokuyor. Hocam bu ne böyle? Ben bunu nasıl taşıyacağım? Ya bunlar ne böyle? Çok hoş. Bu ne böyle? O bayağı daha rahat. E şunları çok beğendim. Ama çok daha odama uymuyorlar. O yüzden alamayacağım. Mesela böyle bir şey de buldum. Bu daha hoş görünüyor. Aldıklarımı sonra göstereceğim. Ay niye böyle çıkıyor be? Çok güzel şeyler aldım.
Ne kadar bu meyveler?
Ay bu ne böyle ya? Ya sen niye her yerdesin? Az önce seni başka yerde sevdim.
Coğrafyası mısın ya?
Aa!
Karabaş.
Gerçekmiş, ben onu...
Ne bakıyorsun? Bura kimin evi? Ay umarım yanlış bir şey çekmiyorumdur. Aa, anladım. Ya. Şunu bir alayım. Bakın benim gözlerim. <laughs>
Burada sonra o manzarada şey yaparız, otururuz olur mu?
Olur. Ay çok tatlı. Ay çok tozluymuş.
İkisi de nereye bakıyor?
Ya bu ne ya? Bu ne ya? Burada biz düşmezsek gideceğiz zaten. Aa yorulduk artık. Girebiliyor muyuz?
Aa, giremiyoruz. Bak doktorun evi, şurası da hastane.
Aa o zaman.
Burası doktorun evi, burası benim kulübem. Böyle. Burası posta kutum. Posta diye gelmeyen posta kutusu ama.
Bu ne ya böyle? Ya, ya düşmeden gidemeyeceğiz herhalde.
Evet.
Bu ne böyle? Dilek tutacağız birazdan. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Ben niye sessiz konuşuyorsam?
Geldikten sonra Hazreti İsa'nın da böyle yüzlerini koparmışlar.
Aa. Böyle bir şey var mı? Ha, şuralara da bakalım. Az önce yedik işte. Az önce gördük. Ay çok korkunç görünüyor bu arada. Yukarıya çıkabiliyor muyuz? Evet, tavanını da yeni gördüm.
Kaldırmışlar. Çok değişik çizimler vardı.
Bayılacağım şimdi.
Ve onları kaldırmışlar.
Bakın. Su çıkıyor.
Ne ne ne? Hiç değilim. Bakın buraya kim
Ay çok güzel. Merhaba. Ay çok güzel görünüyor bu. Aman aman. Aman aman öleceğiz. Aman tanrım.
Yine bir müzik sorunu daha.
Mürdüm eriği de çok güzel. Mürdüm eriği de deneyebilirsiniz. O da favori ürünlerden.
Hmm, güzel.
Çok güzel değil mi?
Hızlı içme. <laughs> Hmm. Kızılcık. Bence kızılcık. <laughs>
Bu çok güzel. Mürdüm eriği.
Hmm, evet. Her yerde böyle bir tütsü kokusu var. Çok güzel. Şimdi mumla dilek dileyeceğim. Mum alacağız.
Kim yapacak?
Eve götüreceğim.
Mumu?
Yorgun bir kedi. Hmm, ne yapıyorsunuz?
Şarapların içinde
Ne yapıyorsun? Şarap her yer şarap. Ah eşek. Bu da babaannemin evi gibi.
Tarafından eee, bir şeye uğruyorsunuz. Bir göz hapsine uğruyorsunuz. O da sizi sıkabilir. Geceleri uykunuz
Ama çok temiz. Uy.
İki tane bir odamız var değil mi? seksen beşte.
Evet sanırım ee, Şirince gezimiz bu kadardı bence. Yavaş yavaş gidiyoruz.
Cansu dikkat et.
<gasps> Şunlara bakın. Çok güzel. Çok güzel görünüyor. Aa, yağ alalım.
Sen YouTube'a mı? İçki gibi. Diyor ki.
Jacob. <laughs> Ben de böyle el işçiliği bir şey yapıyor zannettim.
Ben de.
<laughs> Badem kırıyor çekiçle.
Aynen.
Ben bunları çok beğendim. Çok güzel görünüyor. Afrodit. Hmm, ne böyle?
Cansu bunu çantana koyalım.
Var da mı abi Kuşadası'nda? Kuşadası'nda var. Aydın buradan çıkacak araba. Birazdan gidecek. Beş dakikaya kadar çıkacak. En baştaki.
Ben yine görünmüyorum. Çünkü telefonum gece çekemiyor. Biz neredeyse eve geldik.
Bugün full böyleydim. Habire bir yerlere böyle çektim. Bayağı e, uzun bir video oldu herhalde. Ama bir şey olmaz. Güzel. Mesela bunları telefonuma depolayamıyorum çünkü çok fazla yer kaplıyor. Ama YouTube'a atınca, bir düzenleyip atınca sonradan izlemek daha eğlenceli oluyor.
Şimdi eve geldik. Aa, bu arada ben dövmemi göstermedim bakın. Yeni dövmem. Şu da kalem. Yani simetrik olsun diye yapmıştık. Böyle ve böyle iki tane dövme dün yaptık. Çok güzel oldu. Aldıklarımızı gösterelim. Başka bir şey var mı? Aa, geçen de çok güzel şeyler almıştım. Onları da göstersem mi size? Böyle çok güzel tokalar aldım bakın. Çok güzel. Şimdi. Aa, bu arada saçlarımı da kestirdim. Bunu söylememiştim herhalde. E, tütsülüğüm var. Bakın bu aşırı güzel. Gerçekten çok mutluyum. Böyle bir tütsülük. Bu. Bu ne? Materyali ne bunun? Ondan sonra yedi çakra için tütsü. Ondan sonra ay şöyle bir tane mumluk aldım. Ya aşırı güzel. Dilek mumu e, aldığım zaman bir tane daha aldım. Bunu da yakmak için. Sanki bir şeyler daha almıştık ya. Bu kadar az şey almış olamam. Bir dakika bakacağım bir. Mum bu. Ve e, bilmiyorum şu an bir moralim bozuldu. Yani çok da bir şey almamışız. Bunu biraz bunun içerisine eriteceğim. Ay bu da hiç güzel durmadı. Ay moralim bozuluyor şu an. Ay. Bayılacağım şimdi. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Niye böyle oldu? Niye böyle oldu? Bari aldığım tokaları göstereyim. Bakın. Bir tane böyle bir şey aldım. Böyle bir toka. Bir tane böyle bir şey aldım. Bunun rengi hafif sarımsı bir şey aslında, daha sarı. Bu da böyle çok açık bir bej mi bu acaba? Pembeye kaçan bir bej. Çok güzel görünüyor. Bir de işte bunu almıştım. Bu kadar gerçekten.
Neyse. Keşke bari bir kütle taş falan alsaydım. Çok güzel taşlar vardı orada. yirmi dakika olmuş. Nasıl olmuş ben de bilmiyorum. Çok fazla.
Ne bakıyorsun?